Merhaba arkadaşlar. Bugün geçen haftaki soru cevap videomun ikinci bölümü olarak sorularınızı naçizane dilimin döndüğünce cevaplamaya çalışacağım. Umarım hepimize katkısı olsun. Soruyu soranların isimlerini vermeden direkt yazıldığı haliyle okuyacağım. Birinci sorudan başlayalım. Üst frekansta olmanın, parantez içinde ruhsal uyanışın yan etkileri var mıdır? Kişide durgunluk, içe kapanma, uyuşma, yalnızlık gibi ağır hissiyat yaşatır mı? Sanki her şey bir tiyatro, illüzyon hissi de olur mu? Bu konuda tavsiyeniz nedir? Bazen insan dönemsel olarak derin içsel süreçten geçiyor olabilir ve bu durumu anlamlandırmaya çalışması da gayet doğal. Ruhsal uyanış, yüksek frekansta olma durumu, kişinin içsel dünyasında ve algısında değişikliklere yol açabilir. Bu süreçte duygular da çok yoğunlaşabilir. Bahsettiğiniz gibi durgunluk, içe kapanma, uyuşma, yalnızlık gibi hissiyatlar bu süreçte yaygın olan belirtiler. Bunun birkaç sebebi olabilir. Birincisi kişinin enerji düzeyindeki değişimi. Kişinin enerji frekansının yükselmesi, kişiyi yanlış düşünce kalıplarından, geçmişin pişmanlıkları, geleceğin kaygısından, duygusal bağımlılıklardan, manipüle edilmiş dünya görüşleri ve zanlarından uzaklaştırır. Bu süreçte o eski alışkanlıklar ve bağlar çözülmeye başladıkça kişi bir tür durgunluk, yalnızlık hissi yaşayabilir. Bu bir geçiş dönemi. Öncelikle bilmeniz gereken. Eski enerjilerden arınırken yeni enerji düzeyine adapte olma süreci. Ayrıca gerçekliğin illüzyon gibi algılanması da bir sebep. Ruhsal uyanış yaşayan kişiler dünya ve yaşam hakkında farklı bir algı geliştirmeye başlar. Her şeyin bir tiyatro, illüzyon gibi hissedilmesi de bu farkındalık sürecinin bir parçası. Dünyevi bağlardan ve materyalist düşüncelerden uzaklaşarak daha derin bir manevi farkındalığa yönelmeye başlar kişi. İçsel dünyasına daha fazla odaklandığı için dış dünyadan bir miktar kopuş yaşayabilir. Böyle bir yalnızlık hissi ruhsal yolculuğun bir parçası. Kişi içsel keşif sürecinde artık kendi özbenliğiyle bağ kurmaya başlar. Tavsiyelerimi sormuşsunuz. Kendinize zaman verin derim. Uyanış süreci aceleye gelmez. Her şey kendi doğal akışında olmalı. Hiçbir şeyi aceleye getirmeden kendi vaktine bırakıp zihinde de fazla sorgulamadan duygu ve düşüncelerinizi gözlemlemeye çalışın sadece. Ayrıca destek ve rehberin büyük önemi var bu süreçlerden geçerken. Benzer deneyimler yaşayan tecrübeli insanlarla konuşmak, ruhsal bir mentörden destek almak faydalı olur. Kendinizi yalnız hissetmemeniz ve bu süreci daha anlamlı şekilde geçirmenize yardımcı olur.
Bir de çevrenin önemi. Çevreniz, kimlerle gününüzü geçirdiğiniz, yaşadıklarınızı kimlere anlattığınız, bunlar çok önemli. Bu konuda da seçici olunmalı. Bu semptomları yaşarken dünya yaşamıyla arada bir denge kurmaya çalışın. Mesela fiziksel aktiviteler, doğa yürüyüşleri, sanatsal uğraşlar gibi dünyevi aktivitelerle kendinizi topraklayabilirsiniz. Sonuç olarak bu süreç bizlerin büyümesi ve gelişmesi için bir fırsat. Zorluklar, hissettiğimiz ağır duygular, daha yüksek bir farkındalığa ulaşmamız için gerekli aşamalar. Doğum sancısı gibi düşünün. Kendimize şefkat ve anlayış geliştirerek bu yolun bizi nereye götürdüğünü keşfetmek yolculuğun en önemli kısmı bence. Evet, bir diğer soru. İnsan zihinsizleştiği vakit bir anda aydınlanır mı? Yoksa bilincin de basamakları var mıdır? Aydınlanma ve bilinç süreçleri aslında çok derin ve karmaşık bir konu. Bunlar mistik ve felsefi öğretilerde derin anlamlar taşıyor. Zaman ve çaba gerektiren bir süreç. Bu sorunuzu iki kısma ayırarak cevaplayacağım. Birinci kısım, aydınlanma bir anda mı gerçekleşir? Aydınlanma bazı öğretilerde bir anda gerçekleşen bir farkındalık anı olarak tanımlanıyor. Bu bir tür ani uyanış anı olabilir. Kişi birdenbire zihin ve ego yanılgılarından sıyrılarak gerçeği ve hakikati idrak edebilir. Ancak bu ani uyanış anına giden yol istisnalar haricinde çoğunlukla uzun bir içsel çalışma, derin düşünme ve manevi arayışla dolu. Yani bir anda gerçekleşmiş gibi görünse de bu an kişinin uzun bir süre boyunca geçirdiği hazırlıkların bir sonucu. Sorunun ikinci kısmında bilincin basamakları var mıdır? Evet, bilincin de basamakları var. Bilincin gelişimi aşamalardan geçer. Farklı öğretiler bu basamakları farklı şekillerde tanımlıyor. Doğu ve Batı mistik öğretileri mesela bunu uyanış, arınma ve dönüşüm, birlik bilinci, aydınlanma gibi evrelere ayırır. Uyanış ilk farkındalık anı, zihinsel, duygusal sınırların ötesine geçme sürecini ifade eder. Arınma ve dönüşüm zihnin eski kalıplarından ve ego bağımlılıklarından arınmadır. Birlik bilinci aşaması kişinin evrenle, diğer insanlarla ve ilahi olanla bir bütün olduğunu idrak ettiği aşama. Aydınlanma da kalıcı huzur, bilgelik, saf farkındalık durumu. Bu basamakların tasavvuf ve kabala ilimlerinde de karşılıklarını bulabiliriz. Farklı isimlerde tabii. Tasavvuf, seyr-i sülûk adı verilen dört aşamalı yolculuktan bahseder. Şeriat, tarikat, marifet ve hakikat olmak üzere.
Kabala ilminde ise bilincin gelişimi Sefirot ağacındaki 10 ilahi niteliğin aşamalı olarak tefekkür edilmesiyle ifade edilir. Keter, Hohma, Bina ve diğer aşamalar. Tüm bu basamaklar kişinin zihinsel yapısından ve yanılsamalarından arınarak daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşma sürecini temsil eder. Bu süreçte kişi aşama aşama ilerler ve her basamakta farklı deneyimler, daha derin farkındalıklar kazanır. Sonuç olarak aydınlanma hem bir süreç hem de bir an olabilir. Tüm yaratılışın gelişimi mertebelerle olur. Evrim yasası buna en güzel cevap. Tabii ki herkesin yolculuğu kendine özgü. Bazıları bir anda derin bir aydınlanma yaşayabilir. Bazıları içinse bu yıllar süren bir içsel yolculuk olabilir. Önemli olan bu yolculuğun her aşamasını bilinçli bir şekilde deneyimlemek ve her basamaktan dersler çıkararak ilerlemek. Bir başka soru, Adem'in bireysel ve evrensel yolculuğu başlıklı videomda bir söz söylemiştim. Ya bu deveyi güdeceğiz ya da bu diyardan eli boş göçeceğiz demiştim. Bir izleyenim de bu cümleyle neyi kastettiğimi sormuştu ve bu söylemlerimi hangi kaynaklara dayandırarak kullandığımı sormuş. Şimdi bu sözümün nereye vurgu yaptığını açıklamadan önce videonun temasını izlememiş olanlar için açıklamak daha anlamlı olur. Video Adem'in sembolik hikayesinin insanın iç dünyasını keşfetme ve ilahi hakikate ulaşma sürecini ne şekilde yansıttığı üzerine bir anlatıydı. Ve Adem'in yolculuğunun hepimizin hayatında bireysel çatışmaları aşarak gerçek benliğimizi bulma, evrensel bilince ulaşma yolunun bir simgeleme olduğu üzerineydi. Ya bu deveyi güdeceğiz ya bu diyardan eli boş göçeceğiz sözüyle anlatmak istediğim, bu dünya hayatında karşılaştığımız mücadeleler, sınavlar, sorumluluklar, yükümlülüklerle yüzleşmek zorunda olduğumuzdu. Deve burada hayatın getirdiği yükleri ve sorumlulukları simgeler. Eğer bu dünyadaysak bu sorumlulukları üstlenmek ve gerektiğinde mücadele etmek zorundayız. Yoksa bu dünyadan eli boş, yani anlam ve olgunluk kazanmadan ayrılmış oluruz. Hayat öğrenme, gelişme ve manevi olgunluğa ulaşma yolculuğu olduğu için bu yolda başarılı olmak, sorumluluklarımızı üstlenmekle mümkün elbette. Videoda anlattıklarım hangi kaynağa dayalı diye sormuşsunuz. Ben tüm videolarımda konusuna göre hem dinlerden, <clears throat> kadim öğretilerden, hem felsefe ve modern bilimlerden yararlandığım tüm kaynakları referans vererek anlatıyorum.
Anlattıklarım yalnızca tek bir kitap veya bir kaynak değil. Bu bilgilerin üstüne araştırma ve çalışmalarımdan elde ettiğim çıkarımlarımı da katarak konuşuyorum. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir ama Allah bizden ne istiyor? Öncelikle okumamızı, araştırmamızı ve bununla da yetinmeyip kendi aklımızı ve sezgilerimizi kullanıp okuduklarımızı analiz etmemizi, çıkarım yapmamızı, kendi doğrularımızı keşfetmemizi. Bu dediğimi destekleyen çokça ayet de var. Ben kendi yolculuğumda yürürken tek bir kaynakla kendimi sınırlandırmayı sevmiyorum. Bu da benim yoğurt yeme şeklim. Birçok kaynağı karşılaştırmalı ele alıp üstüne tefekkür ettikten sonra kalbimin de %100 kabul etmesiyle yalnızca bana ait olan özgün görüşlerimi ortaya koyuyorum. Elimden geldiğince tabii. Burada bunları paylaşırken kimseyi de ikna etme gibi bir niyetim yok. Belki dinleyenlere bir pencere bile olsa açarım, bir katkım olur diye paylaşıyorum. İsteyen istediği kadarını alır, istemeyen almaz. Kimse hemfikir olmak zorunda değil. Tabii ki doğru bir bilgi temeli olmadan kurulan inanç kişinin fantazisi olabilir. Öte yandan tek bir kaynakla sınırlandırılmış bilgi de kişiye ait olmayıp sadece kopyala yapıştır bir bilgi olabilir. Ben şahsen kendi sentezimden geçirmediğim, özümsemediğim ve kendime ait olmayan bir düşünce kalıbını sırf belli kaynaklarda öyle yazıyor diye çıkıp anlatmaya kalkmıyorum. Ya bu deveyi güdeceğiz ya da bu diyardan eli boş göçüp gideceğiz sözümü de destekleyen o kadar çok ayet var ki. Ama tabii ki ayetlerin anlamı ve derinliği okuyanın ne aldığına göre değişkenlik gösterir. Bunlar benim çıkarımlarım. Birkaçını da paylaşabilirim mesela. Asr suresi 2 ve 3. ayetler. Gerçekten insan ziyandadır. Ancak iman edip salih ameller işleyenler, birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna demiş. İbrahim suresi 18. ayet mesela. Rablerini inkar edenlerin amelleri fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu küle benzer. Kazandıklarından hiçbir şey elde edemezler. Bir başka ayet Kehf suresi 103-105. ayetler. De ki yaptıkları boşa gidenleri size haber vereyim mi? Dünya hayatında yaptıkları işler boşa gitmiştir ve onlar bunu zannetmektedirler. Müminun suresi 115-116. ayetler. Sizi sadece boş yere yarattığımızı ve huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız?
Hadid suresi 20. ayet. Bilin ki dünya hayatı sadece bir oyun, eğlence, süs, aranızda bir övünme ve mal mülk çokluğu yarışından ibarettir. Benim anladığım kadarıyla, fikrimce bu ayetler ya bu deveyi güdeceğiz ya da bu diyardan eli boş göçeceğiz cümlemi destekleyen ayetler. Bir başka soru. Bizim içinde bulunduğumuz maddesel boyutun dışındaki o manevi boyuttan herkes neden farklı bilgiler alıyor? Bu, o alemin kendi fizik kurallarıyla alakalı bir şey midir? Manevi boyut her insanın kendi bilinç düzeyi, ruhsal gelişimi, deneyimleri, algılama biçimiyle şekillenen bir alan olduğu için herkes bu alemden farklı bilgiler alabilir. Şöyle düşünün, maddi dünyada da aynı manzaraya bakan iki kişinin farklı şeyler görmesi gibi mesela. Manevi alemde herkesin kendi yolculuğuna, sorularına, ihtiyacına göre aldığı bilgi farklı olabilir. Bu manevi boyutun kendi kuralları ile değil, daha çok kişinin içsel durumuyla alakalı. Manevi alem aslında tek hakikate sahip. Hakikat tektir. Ancak bu hakikat her bireyde farklı şekillerde yansır. Aynen bir prizmanın ışığı farklı renklerde yansıtması gibi. Her insan manevi bilgiyi kendi kapasitesine ve yolculuğuna uygun şekilde alıp yorumlar. Bu çeşitlilik de manevi gelişim sürecimizin ve bireysel özgünlüğümüzün bir parçası. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Güzel sorularınız için teşekkür ederim. Umarım bu cevaplar içinizde farklı kapıların açılmasına, hatta yepyeni soruların doğmasına fırsat verir. Ara ara sizden gelen soruları dilimin döndüğü kadarıyla paylaşma niyetindeyim. Bunun hepimize katkısı olacağına inanıyorum. Sorularınızı videolarımın altına yazabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve anlayışla kalın.